Değil mi? Canım benim, iyi misin? Hı?
Artık iyiyiz.
İyisin tabii.
İyiyiz. İyiyiz, merak etme.
Senden çok özür dilerim. Senden çok özür dilerim. Yapamadım yani, hiçbir şeye engel olamadım. Kimseyi koruyamadım. Sizi koruyamadım.
İşte asla. Tamam. Özür dileme sakın. Senin hiçbir suçun yok sevgilim. Bak iyiyiz, buradayız. Seninleyiz. Yanındayız sevgilim.
Sen çok haklıydın biliyor musun? Çok korktum yani, anladın mı? Ama ölmekten değil ha. Seni kaybetmekten çok korktum, tamam mı? Ama artık korkacak bir şey kalmadı.
İlyas.
İlyas yok. İlyas artık yok. Sen de ben de bizim doğacak çocuğumuz da bundan sonra rahatız. Tamam mı?
Sen bize kitap mı okudun?
Anne karnındayken okunan kitaplar çocuğa iyi gelir diyorlardı.
Hepsini okudun mu bunların?
Böyle yüzün gülsün nasıl özlemiş. Ulan nasıl özlemişim ben? Ben nasıl özlemişim senin bu gülen yüzünü. Ya bana bak bana. Şişt. Nasıl özlemişim bu? Oh. Canım bir tanem benim. Bir tanemsin sen benim. Hep gülsün böyle yüzün. Hep güleceğiz seninle. Sen, ben, doğacak çocuğumuz. Bundan sonra kendi hayatlarımızda kendi hikayemizi yazacağız.
Ben geldim ana. Ben geldim.
Sen dırsın.
Ölürken de susacağım mı? Söylemeyeceğim bir şey.
Vur abi. Öbür tarafa yolla. Karına selam söylerim. Bak böyle abi. Dedin ya ortak yönümüz çok diye. Serap abla da öyle. O bulmuş beni çöpten. Getirmiş mahalleye. Hakkı çoktur yani üstümde. İnsan şanssız olacak biraz abi be. Yani benim mesela bir ailem olsaydı belki böyle çeyrek kalmazdım. Çek dedi abi. Çek dediği vur.
Sen iyi adamsın Çeyrek. Kedi seviyorsun bir defa. Kedi seven adamdan zarar gelmez.
Ama bu dünya kötülerin dünyası. Kötü bir dünya. Kötü olmayı becermen lazım. Ben beceremedim. Hele İlyas'ın yanında. Kötü olmazsan barınamazsın. Bak Serap ablana. O da barınamadı. Çekti gitti. Serap ablan seni çöpten bulmuş. Hayatını kurtarmış. Ben de onun ruhuna senin canını bağışlayacağım. Ama söz vereceksin. İyi kalacaksın Çeyrek. İyi. Tamam mı? O çöplüğe bir daha geri dönmeyeceksin. Söz ver bana. Söz ver.
Söz abi. Sana söz.
Senin suratını bir daha görmeyeceğim. Tamam mı? Bas.
Sonra üzüm bağlarının içerisinde uçsuz bucaksız kendi restoranımız olacak. Konuşmuştuk ya sen, hatta ismini de bulmuştun. Neydi onun ismi?
Bir aile restoranı.
Ha, bir aile restoranı. Üzüm bağlarının içerisinde. Gün batımına karşı. O Urla'da, Urla'nın en kral ananaslı pizzasını da yaptıracağım. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ananaslı pizza.
Ama İtalyanlar bu işe bozulacak. Neyse, gelen bir İtalyan olursa onu da kapıdan geri çeviririz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Görmesinler. <laughs>
Sil gözünün yaşını ana. Ben varım. Benim bir babam vardı. Onu da Aslan Soykan aldı.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Şimdi sana söz. Ben de Aslan Soykan'ın canını alacağım.
Demir.
Olmaz.
Demir. Kaplan. Kaplan da iyidir.
Aslan.
Benim ismim Aslan. Ateş. Ateş. Toprak. Ya da pars.
Olmaz Aslan. Sert sert.
Sart.
Bunlar çok sert. Olmaz.
Güçlü.
Erkek koyalım mı direkt? Erkek ama böyle 3 tane R'li. Ne diyorsun?
Kızım bak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bu Can ismine ben bir şey olamadım. Yani böyle bir... Alışamadım. Vallahi olmaz Can ya.
Allah Allah, ne varmış bu isimde bu kadar kafayı taktın ya? Hem daha belli değil, dur bakalım. Belki de kız olacak.
Ya ne alakası var? Daha geçen gün demedin mi rüyama girdi erkek çocuğu ben gördüm demedin mi? Ben de onun üzerinden yorumlayarak konuşuyorum sana. Tamam Can şimdi kesinlikle olmaz ama kız çocuğu olursa... Bak kız çocuğu olursa adını Canan koyarız. Tamam senin gönlün olsun. Senin, dur tamam. Dur. Tamam geçecek.
Devin Hanım, bugün nasılsınız?
Canavar gibi hocam. Yemeğimizi yedik, taburcu olmaya hazırız.
Bana sordu ya doktor Aslan. İyiyim, iyiyim doktor bey de hala nefes alırken bir de böyle çok gülünce birazcık ağrım oluyor.
Ne olacak o?
Bir süre bu şikayetleriniz devam edecek. Yaranız daha çok taze. Bugün taburcu olabilirsiniz ama sizinle konuşmak istediğim önemli bir mesele var.
Hayırdır hocam?
Bebek iyi değil mi? Yaşıyor, bir şey yok.
Bebeğin sağlığı gayet iyi. Ancak bilmeniz gereken yeni bir durum söz konusu. Gerekli tüm testleri yaptık. Saldırı sonrası akciğerde oluşan bir emboli ve buna bağlı olarak bir hipertansiyon tespit ettik.
Ne diyorsun doktor ya? Benim anlayacağımız dilden anlatsana kurban olayım.
Yani akciğerlerde damarları etkileyen hipertansiyon var. Gebelik durumunda hiç karşılaşmak istemediğimiz bir durum bu. Yani hem annenin hem de bebeğin hayati tehlikesinin olduğu riskli bir gebelik ve doğum sürecine giriyoruz. Ve ne yazık ki bundan sonraki gebeliklerinizde de aynı risk söz konusu. Tabii ki karar sizlerin. 2 gün sonra tekrar randevumuz var. Bu 2 gün içinde iyi düşünmenizi istiyorum. Eğer karar verirseniz aynı gün içinde gebeliği sonlandırabiliriz.
Yok ben karımı kesinlikle kaybedemem. Öyle bir şey yok.
Ne kadarlık bir yüzdeden bahsediyoruz?
Ne demek ne yüzdesi ya Devin? Yüzde mi? Ne yüzdesi? Doktor hayır.
Aslan Bey, acele etmemizi gerektiren bir durum yok. Kontrol gününe kadar vaktimiz var. Bu durumlarda risk için herhangi bir rakam veremiyoruz Devin Hanım. Bu aşamada gebeliğin sonlandırılması ihtimalini sunmak ve kararı size bırakmaktan başka bir çaremiz yok. Tekrar geçmiş olsun.
Senin hayatını riske atamam.
Tamam sonra konuşalım mı Aslan?
Çıkıyor muyuz?
Ablacığım.
Ne oldu? Bir şey mi dedi doktor?
Yok bir şey, tamam iyisin, gidelim artık.
Suratınızın bu hali ne ama ya?
İyi misin?
Ne yapsın kız hasta?
Ne yaptınız? Eksik yedik bir şey var mı?
Ya olur mu Hülya Hanım Allah aşkına, benim olduğum mutfakta eksik yedik. Hiçbir şey bulamazsınız. Her şey hazır. İnşallah da şifa olacak devanıma ha.
Anne ne yapıyorsun sen? Ne yazıyorsun?
Öteki dünyaya gitmeden evvel yapacaklarımı yazıyorum dünya gözüyle.
Allah korusun Bambık Sultanım, niye böyle diyorsun Allah aşkına?
Anne ağzından yer alsın. Söyleyip durma şunu.
Asma, bana oradan kestane balı, pekmez, fındık, bir de tarçın, tarçın, tarçın getir.
Ne yapacağım bunları Bambık Sultan? Ölümsüzlük iksiri mi yapacağım?
Ölüme değil, doğuma yarayacak. Ha. Aslanla devine macun yapacağım.
Kızım taktı ya.
Torun haberini almadan ruhum huzura ermeyecek.
Bağışla beni ana. Herkes için bir kıyamettir koptu. O şerefsiz benim de elime kan bulaştırdı.
Yok oğlum, olur mu öyle şey? Hii. Sen ellerin pivrubak olur mu hiç? Asıl kirli olan o.
Bana yemin ver ana. Bir daha ne adını anacaksın o şerefsizin ne de sebep oldukları yüzünden gözünden yaş akıtacaksın.
Yemin olsun.
Hepimiz için yeni bir sayfa açılıyor artık.
İnşallah.
Ana,
Hı.
o sayfada benim yanımda birinin daha adı yazıyor.
Nasıl yani? Kimin adı yazıyor?
Yağmur. Ben sevdalandım ana. Vallahi biz birlikteyiz.
Sen ne diyorsun?
Vallahi.
Sen ne diyorsun ya? Var mı? Ne zamandır görüşüyorsunuz? He, konuşuyordunuz. Aslan'ın Devin'in haberi var mı? Devin bir şey dedi mi Aslan falan?
Ya.
He, kardeşi ya sonuçta Devin.
Dur ana bir dur ya. Fitili aldın yine tutuştu eteklerin.
He, tamam peki.
Haberi var. Devin yengemin de var, kralın da var.
He, he, he.
Vallahi hoş karşıladılar.
Oğlum benim ya sevdalanmış ya.
Aha.
Ay geliyorlarmış.
İyi insan da lafının üstüne geldi. Gel.
Ay koş, koş, koş.
Konuşuruz yine, karşılayalım hadi.
Gel.
Anam maşallah turp gibi turp gibi devanım vallahi.
Kızım nazar edeceksin ya, Allah Allah.
Maşallah maşallah.
Ay maşallah. Ki maşallah.
Halacığım.
Yavaş.
Bir şey olsun. Ah, Hülya Hanım.
Yavaş anne.
Sıkma, sıkma kızım.
Şükür.
Ay sağ
Ya ben biliyorum ayarımı, sen karışma.
Güreş tutar gibi ya.
Devin sonunda.
Sonunda Güzelim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne kadar özlemişim hepinizi.
Gelmiş geçmiş olsun yenge.
Sağ olasın Bedri. Teşekkür ederim.
Sana da geçmiş olsun kral.
Eyvallah kardeş.
Ben de tam çıkıyordum. Gelirim ama yine görüşürük.
Tamam, görüşürüz Bedri. Sağ ol.
Eyvallah.
Görüşürüz. Kereviz çorbası yaptım sana. Sıcak sıcak şifa olacak inşallah.
Kereviz sevmez işte Devin. Ben zencefilli patates yaptım, onu sever.
Niye? Allah Allah ya.
Ya tamam darlama kızı, ne yemek isterse yer ya. Allah Allah.
Bambuk Sultan da böyle iksir gibi bir şeyler falan yaptı. Şimdi onların da içerisinde hepsi şifa olur sana.
Babaannem nerede?
Odasında yatıyor. Bu iksir dediği de macun torun için. Torun torun diye tutturdu. Biz söylemedik vallahi, artık siz anlatırsınız.
Ben izninizle biraz odama çekileyim, istirahat edeyim. Görüşürüz.
Tamam, geliyorum ben.
Tamamdır.
Ben bir babaanneme bakayım ya.
Aslan. Biraz konuşalım mı?
Alo.
Neredesin Kirvem?
Ne oldu Müco, hayırdır?
İskeleye gelebilecek mi? Bir sıkıntı var.
Lan oğlum ben olmasam ne edeceğiniz acaba? Tamam bekleyin az geliyorum.
Tamam.
Senin canın mı sıkkın? İnşallah kötü bir şey yoktur oğlum.
Ya şimdi benim söylemem yakışık almaz da. Eğer Devin kendisi söylemek isterse kendisi söylesin ama. Siz yine de ne olur ne olmaz bebekle ilgili tek bir laf etmeyin ona, tamam?
Tamam.
Sen bana ne söyleyecektin?
Kıymet. Kadını tanıyoruz.
Ee?
Oğlu öldükten sonra bu işi burada bırakmayacağını biliyoruz. Ne yapacağız?
Ya yapacak bir şey yok. Mahalle işte polis büyük bir baskın yaptı İlyas Efendi ölmeden önce. Tarumar ettiler yani. Kıymetin eski gücü kalmadı ki. Anlamadım ben, sen ne diyorsun ya? Yani yaşlı başlı kendi halinde olan bir tane kadınla mı uğraşacağız? Bize yakışır mı o?
Bence yanlış düşünüyorsun Aslan. Bu kadar parası olan bir kadının hala gücü vardır. Kıymet bu. O bildiğimiz yaşlı yalnız kadınlardan biri değil.
Anne bak. Ben de eski aslan değilim anne.
Elimi bir kez daha kimse için hangi sebeple olursa olsun kana bulamayacağım. Tamam mı?
Ah, kınalı kızım, aslan.
Al bunu da.
Oğlum Yusuf. Aslanım. Azrail geldi, boğazıma yapıştı. Gitmiyor. Canımı istiyor artık.
Ya babaanne böyle konuşma. Bak Allah'ını seversen böyle konuşma. Ya Türk gibisin sen ya. Senin maşallahın var. Demiri sıksan suyunu çıkartırsın. Gel buraya gel. Nedir bu? Ver bakayım bana bir bakalım.
Yok.
Neden?
<laughs> Masada açılacak. Elden ele geçecek. Herkes okuyacak.
Seher Sultan yasaları.
Alın gibi bir şey.
Güzel. Peki tamam öyle olsun.
Bu kutuda tek boş yer kaldı. Son kibrit. Onu da sen vereceksin. Torun kibriti. Hem de gözüm açık gitmeyecek. Anlaştık mı?
O işler biraz karışık be babaanne.
Anlaştık, anlaştık, anlaştık. Anlaştık.